Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yemekler yine Seda'dan. Ben misafirim, sadece çekiyorum. Ciğer kavuracak. Bol soğanlı, domatesli, biberli. Antep miydi Seda?
Hı hı.
Antep ciğeri. Sabah kahvaltısında bile yenen ciğeri tarifini Seda verecek bugün size. Minik minik doğruyor. Nohut büyüklüğünde. Bayağı ufak olacakmış. İsterseniz satır kıyım şeyle, bıçağıyla da kıyabilirsiniz de diyorlar. Ama o ufak ufak doğruyor. Tırnaklarım var diye eldiven giydi arkadaşlar.
Toplayamadım. Alışkın değilsin.
Evet. Domates, biber, soğan. Adam temizlemiş kasap alırken dışını. Bayağı temizlemiş. Dışında hiçbir şey yok. Zarı falan. Evet arkadaşlar, ciğerleri minik minik doğradık. Birkaç tane de sivri biber de yine minik minik doğradık. İki baş soğanı da ince kıyım. Biraz da domates püresi koyacağım şişeden. Şimdi tavayı ocağa koydum. Tavam ısınmak üzere, biraz yağ alacağım. Yağ ilave isterse sonradan yağ ilave ederiz. Hemen şöyle yağını da aldım. Evet. Biraz kavrulsun. Soğanını öyle ilave edeceğim. En son domatesini biberini ilave edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ciğerim hafif kızarmaya başladı. Şimdi soğanını vereceğiz. Bir 5 dakikada soğanıyla kavrulsun. Bol soğanlı güzel olur ciğer.
Evet arkadaşlar, soğanları tamamen gördüğünüz gibi sarardık. Bir de biberlerimizi atalım. Şöyle bir de biberleri çevirelim. Fazla ölmesin biberler. İçinde biber olduğu belli olsun. Tuzunu koyuyoruz. Çok tuz koyma Seda. Bugün tuzlu yiyeceğiz ya. Karabiber. Kimyon. Pul biberini. Çok toz biber. Arkadaşlar, isteğe bağlı baharatlar, hangini koymak seviyorsanız onu koyun. İstiyorsanız kekik koyalım biraz da. Biraz da domates sosu koyuyorum. Bir çevir kızım, karıştır. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.